Bisiklet kullanımının yaygınlaştırılması gerekiyor. Bu gibi etkinlikler bisiklet kullanımını en azından özendiriyor.
Burada İstanbul Belediyespor'un bir bisiklet evi var. Organizasyonlar yapıyor. Bizler için çok iyi.
Şu anda açıkçası ilk söylemem gereken şey olarak bu kadar insan gelmesini beklemiyordum. Bayağı bir burada bir bisikletçi ruhu var. Bu kadar büyük bir etkinliğe daha önce katılmamıştım ilk defa ve tarihi açılardan da Türk olduğum için beni gururlu hissettiriyor açıkçası.
on altı milyon için çalışıyoruz.